Alayım, çekin.
Amira dön de çek.
Ya. Demek ki ben bir şey bilirmişim he.
Demek ki bilirmiştin. Bir şey demedik.
Demedim hocam.
Yok yok. Ben senin niye beklediğini bilirim Doğan abi.
Ama-
Şurada bir canlılık yok da.
Orası canlı, oraya
Mehmet Zeki git içeri gelme.
İçeri gidin, gelmeyin.
Gelmeyin.
Git içeri git kardeşim.
Alın hele tutsana şey.
Gidin içeri gidin.
Beni sinirlendirme bak.
Niye?
Az çevir hocam. Az çevir.
Tamam, şu an video çekiyorum zaten. Tamam bırak. Tamam bırak. <laughs> Tamam bırak abi. Şu...
Bırakma.
Tamam, şu an video çekiyorum zaten. Tamam bırak. Tamam bırak. <laughs> Tamam bırak abi. Şu...
Bırakma.